Günaydın çocuklar. Şimdi aracımıza oturduk. Hazırlığımızı yaptık. Onları daha önce de anlatmıştım size. Şimdi direksiyonu gösteriyorum. İki elle nasıl çevrilir? Önce iki elle çeviriyoruz. Sağ elimiz yardımcı el, sol el kumandan el. Sol ele de görev vereceğiz. Öncelikle sağ elimize görev veriyoruz. Sağ elimiz kıracak, sol elimiz üstünden yardım edecek. Sağ elimiz kıracak, sol elimiz üstten yardım edecek. Ve geldik caddenin ortasına. Şimdi sağ elimiz yardım etmeyecek çocuklar. Sol el toplayacak. Görev verdik. Sol el topla. 1, 2. Hemen elim buraya geliyor. Tuttum. 1,5 tur kırdık. 1,5 tur geri getirdik. Anlaşıldı çocuklar? Okey. Tekrar yapıyorum. Sağ elim kır. Sağ elim kırdı. Sol elim yardım et. Sağ elim kır. Sol elim yardım et. Bitti. Caddenin ortasındayız. Şimdi sağ elim yardım etme. Sol el toplayacak. 1,5 tur kırdık. Getiriyoruz. Şu yarım. Şu da bütün. 1,5. Bu kadar. Çıkıyorum şimdi. Sağ elim yardım et. Sol elim yardım et. Sağ elim kır. Kırdım. Sol elim topla. Evet. Tekrar topla. Tut. Bu kadar. Görüşürüz.